Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
Pahalılık başka.
Emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyor musunuz emekli maaşıyla?
Eğer ben kendi maaşımla geçinseydim, sana bir söyleyeyim mi? Burada oturmazdım. Evden dışarı çıkmazdım. Bu gerçek. Yan gelirim olmasa nasıl geçinirim? 7500 lira bu kaç para ben sana bilebilir misin? Kaç para?
Ne kadar?
Mesela maliyeti 50 kuruş, 50 kuruş 15 lira.
Her yerde değişiyor. Fırsatçılar da var. 15 TL'ye aldım.
Bir çay 20 lira, bir kahve 60, 100 lira, 105 lira. Nasıl geçinecek? Zaten emekli bundan istifade etmiyor ki. Emekli öyle ya. 30 sene çalışıyor biliyor musun? 7500 lira. Şimdi şu anda o 7500 lirayı da vermiyor üstünde.
Şu an çalışıyor musunuz hala?
Çalışıyorum tabii. Onun için benimle iş bitmiyor ki. Bak altımda Mercedes var. Cebimde 50 bin liralık telefon var. Benimle bitmiyor.
Oo, şükredin o zaman.
Hayatım benimle bitmiyor ki. Şimdi yanımdaki azsa ben ne kıymet ya?
Efendim yeğenim.
Ben istersen de 10 çeşit yemek yerim. Yanımdaki azsa ne olacak?
Ne güzel düşündünüz gerçekten.
Bu ya mutluluk nedir? Hep beraber yaşamaktır. Türkiye'de 5 kişi yaşıyor. 5 kişi el açıyor ya.
Öyle mi? Tamam, birisi kimliği gönderiyor.
Şimdi gezin buralardan şimdi hep el açanlar var.
Biz soruyoruz bazen vatandaşlara, geçinemiyorum diyenler yalan söylüyor diyorlar. Geçim sıkıntısı yok Türkiye'de diyorlar.
Nasıl yalan söylüyor ya? Ne derdi var ki yalan söylesin, gözünü seveyim ya. Öyle saçma şey mi olur ya? Şimdi bak evdeki ızdırabı ben çekiyorum. O çekmiyor ki, sen çekmiyorsun. Şimdi sen durumun iyiyse benden haberin yok bir haberi. Zenginin fakirden haberi yok. Yalnız fakir fakirliğini biliyor. Anlatabiliyor muyum? İşte sosyal adalet diyoruz ya. Bir de devlet bu sosyal adalet yerine getirirse ya hiçbir kimse fakir kalır mı? Birisinin 15 tane uçağı, birisinde atı yok, arabası yok. Abiden eşeği yok ya. Nasıl olacak? Diyor ya biz Ay'a gidiyoruz. Nasıl Ay'a gideceksin? Yol yaptık, tren yaptık, uçak yaptık. Ya hep benim sırtımdan geçiniyorsun. Gel bana sonra kaç para cebimde var? Canım benim, bunları siz de biliyorsunuz da. Ha tek taraflı olmasın. Şimdi akşam haberler verince işte yandaş bilmem. Ne yandaş ya? Türkiye bir tanedir, 30 tane Türkiye yok ki. Bir Türkiye Cumhuriyeti var. Hepimiz o devletin birer ferdiyiz. Yanlış mıyız? Bu ikilik ne ya? Bizdensin, bizde değilsin. Ne demek ya? Oy verirsen, oy vermeyeceğim. Camiye gidiyorsun. Müslümansın, gitmiyorsan Müslüman değilsin. Bu nasıl saçma şey ya? Netice ne olacak? İşte böyle sokak sokak dolaşacağız. Adam diyor, Allah rahmet eylesin, bitti gitti. Bu kadar basit. Onun için bir yere gittiğiniz zaman ilk evvela sorun. Karnınız tok mu? Borcunuz var mı? Şimdi burada bir anket yap. 100 kişiye sor, 99'u borcu vardır.
Dün sordum borcunuz ne kadar diye.
<laughs> İşte bir daha.
Bugün yine soracağım burada.
Benim mi? Şahsi borcum yok. Şahsi borcum yok. Abi onu da sana söyleyeyim. Bu araba, bu telefon hep borç. Hep borç. 5 lira alıyor. Kartınız var, kredi kartınız var. Acaba kullanıyorsun bilmiyorum. 2 ay ödeme bak ne olacak. 10 bin liraysa 30 bin lira. Bir sene ödemesen zaten altından kalkamazsın. Kime çalıyorsun o zaman?
Vatandaşa soruyorum.
Tabii.
Krediyi krediyle kapatıyorum diyor.
Ya işte gördün mü şimdi? Ne olacak? Ondan sonra diyor iflas etti, batıyor, hatta intihar etti. Sonu ne olacak? Sosyal adaleti bu mudur? Hiçbir bankanın zarar ettiğini gördünüz mü?
Değil mi? Şimdi bu işin içindesin. Borcunuz yok mu? Sen bu maaşla ya gördün mü? Bu maaşla sen nasıl kira vereceksin eğer kira varsa? Bu maaşla nasıl evleneceksin? Hadi.
Peki bu durumlar düzelir mi? Ekonominin başına Mehmet Şimşek geçti. Toparlanabilir mi?
Mehmet Şimşek'i tanıdın mı, akrabam sayılır. Çok değerli bir insan. Şimdi Mehmet Şimşek niye geldi biliyor musun? 1 milyon 250 bin lira maaş alıyor. Şimdi 70 bin lira talim ediyor. Niçin geldi? İnşallah temennimiz düzelsin. Ama bunu sana söyleyeyim. Hepimiz ne yapacağız biliyor musun? Bu kemer var ya, sıkacağız sıkacağız nefes alana kadar. İlk baştaki yukarılar. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yukarı çıkarmayayım. Bak ne burada?
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Bak burada da ne yazıyor?
Başkan Resul Özcan.
Bak canım benim, onu söyleyeyim sana. Hepimiz birlik olmasa bu işin içinden çıkamayız. Mehmet değil, 50 tane Mehmet gelse düzeltemez.
Kemer sıkma politikasından bahsettiniz.
Evet.
Vatandaşın kemer sıkmaya deliği kaldı mı kemerinde artık?
Ben söyleyeyim sana. Aa şimdi doğru söyledin. Şimdi diyecek ki sıka sıka nefes alamıyorum, öldüm. Ama biraz da ayağımızı yorganımıza göre uzatsak. Ya gidiyorsun açsın, para yok, kartla gidiyorsun burada 100 lira dondurma yiyorsun. Yeme kardeşim ya, işte kart gelince de ondan sonra bütün ümit bitiyor. Bir tost yiyeceksin tamam. Tost Allah'a şükür 40-50 lira olmuş, onu yemezsin. Gidiyorsun başka yersin 200 lira yine borç. Şimdi bir adamın Ozal zamanında 2 tane uçağı vardı. Şimdi bu Ozal'ın zamanında 2 tane uçağı var. Şu anda 15 tane uçak var. Ya Allah aşkına 15 tane uçak satsan 2 tane fabrika kurulur ya.
İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Bu nasıl bir şey ya?
Ben söyleneni söylüyorum.
Nasıl bir şey ya? Dama çıkmışsın diyorsun in. İnmem diyorum. İnersen hatta ölürüm. İnmesen burada üşüp donarım. Nasıl olacak böyle bir çare? Helikopter gelip seni nasıl alacak? İşte bu da ona benzer. Ne itibarı ya? Ya Türkiye'ye satılmış ne itibarı? Şimdi bizim diş borçlarımız ne kadardı ben sana söyleyeyim sana. Nasıl itibar bu? Sen bu şeye bakma. Bunun altında neler var?
Şimdi ben özellikle sizin yaş grubuna sorduğum zaman şöyle cevaplar alıyorum. Ya bizim zamanımız daha kötüydü. Ben gençliğimi biliyorum. Geçinemiyorduk, yolumuz yoktu, altımıza giyme ayakkabımız yoktu. Emekli maaşları yatmıyordu, bankalara para gelmiyordu, elektriklerimiz kesiliyordu diyorlar. Bugünlerimize şükredelim diyorlar. Nasıl değerlendirirsin?
İsmini bağışlar mısın? Ah benim torunum da Zeynep'ler hep böyle güzel konuşurlar. Zeynep'im bak 50'lerde, 70'lerde, 60'larda ya biz burada fakültede biliyor musun? 10 liraya geliyordu aylık bize yeterdi ya. Şimdi bak şunu da sana söyleyeyim. Evlendiğim zaman Türkiye'de en işe girdiğim en yüksek maaşı biz alıyorduk. 68'den bahsediyorum evlendiğim zaman. 35 lira aylığı geçtim biliyor musun? Geçiştirdik. Ya şimdi 35 liraya bir tane ekmek aldı bir tane. İşte para yok. Türkiye'nin parası sıfır ya. Ay şimdi ben dolar 28 lira bir tane bir lira bizim. 28 lira. Bizim paramız pul oldu Zeynep'im. Onun için bunu yavaş yavaş kime çalışıyor biliyor musun? 3-5 kişiye çalışıyor devlet. Şimdi sen ne diyorsun?
Zengin daha zengin oldu diyorsun.
Ya o zamanı da siz bilmezsin. Baban anan iki tane zengin vardı Türkiye'de. Koç vardı, Sabancı vardı. Şimdi onlar kaçıncı sırada biliyorsun?
11. sırada. O kadar zenginler bu 20 sene içinde zenginler milyon milyarder oldu. Multi milyarder. Köprü yapıyor, devlet el atıyor, bir yapıyor. Borcu varsa siliyor, bana sana gelince kart borcunu hayatta sildi mi devlet sen? Geldi de Zeynep'im sen şeyde gazetecisin. Kızım bir ihtiyacın var mı dediler mi? Yani evleneceksin kızım, bir yardımımız var mı?
Ama devlet evlenenlere 150 bin TL kredi veriyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Peki o kredi ne zaman? Bağış mı yoksa kredi mi?
Kredi.
E ne anladık? Yine senden kesiyor. Neye benzer biliyor musun? Evde yüzüne maske yapıyor. Ondan sonra diyor ki bak 50 lira adam gidiyordu, iş yapıyordu, 65 lira gidiyor, elini yüzünü yıkıyordu. Bu ona benzedi.
Peki 5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsun?
Şimdi eğer yalnız bir adamla değil, topyekun devlet olarak el atarsak 5 sene sonra inşallah kendi şeye geliriz. Ama ve lakin böyle devam ederse zaten Zeynep'im Türkiye bak Bakırköy var ya, bu Bakırköy'ün yarısı satıldı, yabancılar almış. Almanya'ya gittiğimiz zaman nefret ediyorlar bizi. Çünkü 10 sene 20 sene sonra Almanya'da biliyor musun? Türkler kovacak onları. Şimdi bizi de yarın o bir gün bu içeriye girenler hepimizi kovacaklar. Biz senede bir çocuk yapıyor, onlar 36 tane çocuk yapıyorlar.
Mültecilerden, göçmenlerden mi bahsediyorsun?
Tabii ki, tabii ya. Bütün para şimdi bunlara gidiyor. Bence devlet dışarıdan para gelecek. Hani kardeşim ya? Şimdi emekliye para ben ne diyor Suriyeliler ne vereceğiz? Ya mecbur musun sen vereceksin? Ya sen çocuğun ölüyor, torunun ölüyor, kardeşin ölüyor ya. Zeynep bir buna ya hepimiz idrak ediyoruz ya. Hangisi daha? 5 yaşındaki çocuğa sor. Benim telefon bozuldu, 7 yaşındaki torunum gelip telefonum yapıyor. Bir dijital devrindeyiz ya. Demek
Sayın Erdoğan mülteci kardeşlerimizi göndereceğiz dedi. Sizce gönderir mi ya da mülteciler gider mi?
böyle devam ederse zaten kimse mülteci kalmamış ki, hepsi yerli olmuş. Bak bizim sahil var ya Bakırköy. Geçen işte bu seçimde bir şey baktım. 570 kişi hep Arap. O bütün o kuzu şey var ya 60 milyon 70 milyon daire hep onlar almış. Nereye gidecekler ya? Nereye gitmesi? Kim gidecek? Ya bak seçimden önce diyordu bilmem seçim bitti ya. Şimdi bir seçim daha olacak. O da tamam. Hem emeklileri yüzde bilmem ne veriyordun işte. Bitti ya şimdi emeklileri zaten. Bitti.
İyi güzel konuşuyorsunuz da benim dikkatimi çeken bir şey var. Kameraya da gösterebilirsiniz. Yüzüğünüz dikkatimi çekti.
İşte ben dikkat ben biliyorum sen. Bak burada da var, bak bu da var.
Bakabilir miyim? Diğerini merak ediyorum ben. Hazreti Ali'yi gördüm.
Bu da Hazreti Tayyip.
<laughs> Demeyelim, o kadar da değil.
<laughs>
Kamera görsün ama.
Şimdi bak.
Şimdi anlayabildiğim kadarıyla hani iktidarı destekliyorsunuz. Ama bir o kadar da sorun.
Yok. Eleştirdi yalnız.
Eleştiri var işte, bunu merak ediyorum.
İşte bunu bak kaleye alacağız. Hep ben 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 desen sen ben ben olamam. Sen bana diyeceksin sen sensin. İşte bunları eleştir. İşte bak bu yandaşlar mı yalakalarlar var işte. Yükledi yükledi. Ondan sonra ne oluyor? İşte battık. Ya kimse bir şey demiyor ki korkudan.
Özellikle soruyorum, şöyle cevap alıyorum. Erdoğan iyi, çok güzel ama yanındaki teşkilatlanmalar, yanındaki adamları kötü. Bu yüzden bu haldeyiz diyen de bir kesim var.
Evde hayır.
Denetim yok bir tanem. Zeynep'im denetim yok. Senin amirin var mı? Var mı? Seni denetliyor mu? Akşam video dendi mi? Yanlış ve doğru söylüyor mu sana? İşte böyle olacak. Denetim olmadığı müddetçe ya 1 liraya alıyor, 101 liraya satıyor Zeynep'im ya. E bütün bu zenginler de zaten yandaş. Netice? Nasıl ceza verecek? O gidecek ya. İşte anamızı ağlatan bu.
Bu kadar sorunlara rağmen neden Recep Tayyip Erdoğan? Neden Kılıçdaroğlu değil?
Ha, şimdi bunu da sana söyleyeyim. Dünyanın en dürüst adamı Kılıçdaroğlu'dur. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yetersizdir. Ve 20-30 senede devlete hizmet etmiştir. Devletin planlaması onun elinde bir zamanlar. Ne yazık ki onun belini kıran ne biliyor musun? Onu, o şeyi söylemiyor. Anladın ne demek istedim? Anladın değil mi?
Peki Kılıçdaroğlu bu seçimi neden kazanamadı?
İki tane şey var. Şanssızlığı burada. Milletvekili seçimiyle şey beraber oldu ya. Ondan kaybetti. Milletvekili aradan çıktıktan sonra ikinci devre hiç kimse sandığa gitmedi. Ve zıttı olan kimselerle gitti, anlaşma yaptı, orada kaybetti. Kimse sandığa gitmedi. Yoksa en eşe tersine olurdu. 52 Kılıçdaroğlu, 48 Tayyip'ti. Ama şunu da sana söyleyeyim. Tayyip bir liderdir. Kılıçdaroğlu genel başkandır. Başkanlık başkadır. Bak burada da bende de yazıyor. Ama lider olmak bir ayrı mesele. Tayyip'in cüssesi seni gördüğü zaman üstüne böyle bir bulut çöker. Anlatabiliyor muyum? Bir de Tayyip'in dili olsaydı dünya lideri olur. Dil yok. Abdullah Gül'ün dili ona olsaydı dünya lideri olurdu.
Ama dünya lideri diyorlar hala.
E o neden dili ya? Neden diyorlar onu?
Neden diyorlar?
Aa, işte o cüsse var ya cüsse. <laughs> Ağzı laf yapıyor. Hatip. İmam Hatip ya. Tamam, İmam Hatipler ezberdirler. Anlatabiliyor muyum? Onun için ha dünya lideri ben de dünya. Dünya lideri değildir. Ama Orta Doğu lideri olabilir. O da Emine Hanım'ın sayesinde. Arap ya anlaştı. Şimdi bütün Cumhurbaşkanı yardımcısı ne dediler? Hepsi oraya şimdi dadanmaya gittiler. 3-5 gelsin diye. Onun için Zeynep'im hakikaten gerçeği söylese el selam diyelim. Böyle devam ederse hafize minallah. Sonumuz batar. Ama birbirimize yardımcı olsak düzeltiriz. Türk milleti birbirini sevmiyor. Ama sevdiği zaman da acayip sever. Bak başımıza bir olay geldiği zaman hep birlik oluyoruz. Ama seçime geldiği zaman saygı yok, şey yok. Herkes kendi, tabii de her peygamber kendi ümmetine istemiştir. Ama sen de diyorsun ya Tayyip'e. Şimdi Tayyip Allah selamet versin. İyileştirse, kendi de gelirse hakikaten yapılır ve düzelir. Ama biz de yardımcı olmamız lazım. Bir insanla bir şey olmaz ki. Bir gülle bahçe olmaz ki. Onun için Zeynep'im sen arifsin, söylemeye gerek yok. Tamam mı? Sevdim seni. Hakikaten çok sevdim. Arkadaş da 2 saatte bizi bekliyor. Yazık o da. Ha kolunda değil. Bazıları var o şey kaç kilo <laughs> sırtına alıyorlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne ikram edelim bir şeyler için. Vallahi bir su içelim.
İşimizin başınızdayız. Sağ olun.
Peki.
Sizin için de teşekkür ediyoruz. Çok doğru eleştiriler yaptınız.
Bir şey sorabilir miyim?
Kahve şey olsa
Bir şey sor.
Teşekkür ederim.
Röportaj yaptın. Resul abimle röportaj yaptın.
Evet.
Senin dikkatini ne çekti?
Yüzüğe dikkat.
Hayır, yok yok. Literatürü, hitabeti, diksiyonu, bir de kendini geliştirmiş.
Onlara ayrı bir konu. Ben ilk dikkatimi çekeni söyledim.
Şurada seni gördüğüm 100 kişi getirsen onda bir iş şey yapamaz.
Canım kardeşim 2 saatte bizi bekliyor. Aldı 20 lira burada. 40 bin lira verse birisi burada durar mı ya? Dikkat.
Napolyon ne demiş?
Ya bu ötesi yok.
Para, para, para.
Zaten dünya onun üzerinde kurulmuş dinleyendim ya. Niye zengin gelip sana selam vermiyor, pas vermiyor? Zengin muhatabı kim? Direkt Recep. Fakirin muhatabı kim? Sokak. Bunu unutma. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Hakkınızı helal edin. Vallahi bir çay kahve bir şey açsaysan bir yemek yedirelim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi.
Başka zaman diyelim.
Sevgiler.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.